Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Murat'ın kuzeninin kanalı. O kanalı bana verdi. <clears throat> Ben Türkçe çekmeye karar verdim. O Azerce çekiyor. Arkadaşlar geldim. Şimdi yanımda <coughs> kuzenimin bacısı Aysu var.
Selam arkadaşlar. Merhaba.
Arkadaşlar o aslında Azeri. Azer deyince aklıma geldi. Neyse arkadaşlar. Ücretsiz ödülümüzü alıp YouTuber Nauşnikimle karşınıza YouTuber Nauşnikimle video çekmeye kararladık. Aysu burada. Hemen başlayalım mı lan?
Aa, küçük kutu var, açacağım.
Aç bakalım. 4 4.
Çıkmadım.
Hadi hazır ver bakalım. Bir daha çıkalım. Arkadaşlar bir dakika.
Görevleri açtın mı?
Ben görevlere bakacağım. Bir sürü görevim var arkadaşlar. Brawl Stars'ta efsane bir oyun. Hem de yorumları yazın. Kaçıncı kademedesiniz? Kaç kupasınız? Ben indi arkadaşlar yeni indirdim. O yüzden öyle. Neyse hemen başlayalım.
Aa, buna bak. Ey.
Başladık arkadaşlar. Arkadaşlar yakında PES 21 videolarda gelecek. Arkadaşlar <clears throat> benim kuzenimin Geray adlı bir arkadaşı var. Onun şimdi kanalına gideceğiz. Orada Geray PES 21 nedir onu göstereceğiz. O da benim düz gerçeği arkadaşım ama neyse. Ben onun yani ben Murat değilim. Onun kuzeniyim. Murat mı? Aa, onun adı Murat'tı. Benim ismim de Murat'tı. Kuzenlerimizin aynı adları var. O yüzden biraz yanlış sanmayın. Aysu ölebilir her an. Ben canım full. Yakınlaşamıyoruz. Bu robotu kendimize çekmeliyiz. Pem, Pem. Lan Pem bize Edgar Reis, Byron Reis, Byron, Byron, Byron.
Ne oluyor? Delirdim mi?
Züppe, züppe. Ben ateş etmeyin. Kellenizi alırım lan ben. Ben çok öfkelendim arkadaşlar.
Az vuruyor ya.
Aldım bile. Lan
Öldüm.
Ayşe öldü bile. Arkadaşlar Byron gelsin. Byron'a tuzak kurdum.
Hayır oğlum, öldürmesin.
Byron koy tuzak kurdum. Byron. Byron. Byron.
He, sen öldü bana.
Pam. Ne işin var? Ben.
Senin işini bitirdim.
Sen kaç kaç kaç, ne yapıyorsun?
Nereye kaçacağım?
Al üçlerimi. Şimdi kaç bile. Byron bile.
75'i kaçıyorum. Orada yere vuramıyor.
Tamam geldim. Arkadaşlar efsane video olacak. Ben eminim ve öldüm.
Yine mi öldün sen?
Çünkü arkadaşlar çünkü yüküm yok.
Nasıl? Ben de yüküm olmuyor. Niye bunu seviyorsun?
Pam öldü ve Ayşe de öldü. Ayşe çok zayıf.
Nerede sen? Herkes sana toplaşmış. Buzlar her yer toplamış.
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne be.
Benim misin nasıl?
Şimdi dayağı yiyeceğiz, neden olacak?
Bu ne? Buna bakmak istiyorum. Nasıl etkinlik?
Hazır ver lan.
Sende de var mı etkinlik?
Kedilerini alırım, hazır ver lan.
Bu etkinlikte sende de var mı?
Hazır ver lan. Arkadaşlar bu video kuzenimin kanalı aslında videoları silmedim. Kuzenimin kanalı yok aslında. Bana verdi. Ben de Brawl Stars'ı indirdim. Adımı Kral koydum. Kuzenim böyle bir isimdir. Ne isim koyayım? Bir araştırdık. Düşündüm ha. Koydum işte. Böyle böyle işte. Da böyle. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Kanala abone olup like atın. Ayşe geberttiler.
Ortadan mı?
Lu varmış lan. Lan sen bir yollu lobiye dedim de. Colt beni öldürecek mi? Hayır ölmeyeceğim. Piper ne işin var lan senin orada?
Hayır.
Şimdi gel bu arada sen bir ağzını burnunu kırayım da. Sen burada gel bir ağzını burnunu kıracağım da ağzına kendine gelecek.
Sen
Bir dakika.
You can't make me.
You can walk me.
Sen de Edgar seç, Edgar oynayalım.
Edgar'la oynayamayacaksın. Arkadaşlar bildim de seçeceğim.
Kimi?
Dıdın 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 dırırırın.
Rico mu?
Tibo Padavin.
Tamam gidelim.
Geri zekalı seçtim çünkü bu çok Colt gibi. Ama ben de Colt daha iyi.
Sorarsın buraya.
Arkadaşlar bu benim kendi telefonum diyebiliriz sen. Ama biraz eski telefon. Biraz donabilir. Bak, oyun bu gelirse onu kusura almayın. Biraz eski telefon. Alsana onu. Züppe Messi. Züppe Messi.
Süper Messi.
Hop.
Oo.
Lan!
İyi.
Gerizekalı! Allah belanı vermesin.
Kaçmayacak yani.
Allah.
Ben
Seni kelleni alayım lan gerizekalı.
Çıkardım bari oynadın mı?
Hayır. Rico ile arkadaşlar çıkardığımdan beri oynamadım. Bu Rico ile ilk maçım olacak. Gale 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 gale. Koya! Ay gelme! Öldüreceksiniz!
Ben
Aa! Arkadaşlar bu şey şimdi ne oldu mu ya? Arkadaş oldu mu? Yorumlara yaz. Bu ne ya? Vallahi bu ne ya? Bir defa kaleden
Aa, süper oldu.
geldi bu bile.
İyi kaçabilirim.
Kanala abone olup like da unutmayın dedim de bunu ultim var.
Bu atmak istiyorsan.
Oha oha.
Ne oldu? 11 21 var.
Ne sandın baba? Aysa ulti at kaç. Koş hadi koş bak. Bekliyor Spike.
Aa, ben süper atmıştım.
Arkadaşlar iyi şarkı yaptı. Koş hadi koş bak. Geliyorlar. Bile Spike. Pusuyorlar. Na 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 no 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 na no no no.
Neden Sağlık vermiyor.
Baba baba du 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 baba baba du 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 du.
Yeni kupa çıkmasın.
Become milk me.
Ben oynamıyorum. Ben gelemem.
Arkadaş. Become milk me. Amoren. Evet sözlerime çalıştım bile.
Arkadaşlar kanalıma biraz əlavələr olsun diyeceğim. Fotoğrafını Arkadaşlar ben de oyun bug'a girdi.
Ben kaçacağım.
Bir dakika tamam. Ross adlı burada gerizekalı Jack var. Jackie.
Ha ben kaçtım.
Arkadaşlar siz Jack'ta bakmış mıydınız?
İyi yakına gitmedim onu.
Tamam lan gelin diye.
Sanırım bug'a girdi.
Hayır girmedi. Ama ben
Bibi geliyor, Bibi kaç kaç kaç.
Süper Piper. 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 Piper.
Buna bir
Ulti! Oh yes, billah.
kaç.
Aysu yedi dayağı.
Ben kaçtım.
Arkadaşlar 13 oldu. Hadi winner, hadi winner, hadi winner.
Evet.
Şimdi robot kili zamanı. Robot nasıl öldürülür arkadaşlar, yorumlara yazın. Bak böyle öldürülür.
Şimdi ölçüdür. Gelin bakalım.
Gelin lan sizi geberteceğim. Mortis sen bir yol. Oo, Mortis'e bak.
Sen davaları çekiyormuş ha.
Sen burada dans mı ediyorsun? Sen sanırım yanlış yere geldin Mortis. Hayır, düz yere gelmişsin. Ama sen de yanlış yere gelmişsin. Arkadaşlar ne söylüyorum?
25
Jackie, Jackie. Ne oldu Robo? Sen orada sıkış bakayım. Ah, ay ye dayağı. Sen ye bu dayağı.
Ödedim.
23 yerimiz oldu. Arkadaşlar görevimi tamamladım.
Ben de. Ben geçtim.
Arkadaşlar.
334 tane aldım. Hadi başladım. Aa, susu diyeceğim. Ay başladı oyun başladı. Hazır'a bas. Değil mi basacağım sana?
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Neyse. Güle güle.